Avukatlık meselesine gelince, eğer bizim avukattan kastımız işte bizim için dava açması, bizim için mahkemeye gitmesi vesaire ise bu zaten aynı birinci anlattığımız meseleye dahil olur. Çünkü hükmü bizim için neyse avukata verdiğimiz vekalet de odur. Çünkü avukatın yaptıkları bizi bağlar. Zaten vekalet o demek. Sen vekalet verdiğin bir adama verdiğin alandaki bütün sorumluluklarını üzerine almış kabul ediyorsun. Eğer savunma mahiyetinde, çünkü avukatlık iki şekilde kullanılıyor. Bir dava açıp davada bulunma mahiyetinde, bir de savunma mahiyetinde ise benim kendimi tağutun karşısında savunmam caizse ağzı daha güzel laf yapan birini e, vekalet verip onun beni savunmasına e, vekalet vermem de hayda hayda caizdir. Çünkü bu İslam fıkhına göre şey değildir, haram değildir. Ama dava açma meselesine e, gelirse, konu dava açma üzerinden giderse o zaman elbette ki bizim için nasıl ki dava açmayı kendimiz için dedik işte kesinlikle dünyada gitse yapılmaz. Hakeza aynı şey avukata da verilmez yani. Ama vekalet kafire verilebilir İslam fıkhında haram olmadığı müddetçe. Eğer bir insan karşıdakinin uluhiyetini e, kastedip ondan hüküm isterse, yani onun mutlak teşri yapma, anayasa yapma yetkisine sahip olduğuna inanır, ona benim hakkımda hükmet derse bu zaten e, ibadettir. Lakin bu yaptığı fiil değildir ibadet. Çünkü bir şeye ibadet diyebilmek için şeriatta kesin bir kayıt olması lazım. Nasıl bu ibadettir e, diye. Burada yapmış olduğu fiil lazımıyla ibadettir. Yani ona o uluhiyeti, teşri hakkını, yasama hakkını vermesiyle ibadet.